Mart ayının ikinci haftasında Marmara Denizi'nin iç deniz olması ve durgun su olmasından kaynaklı biyolojik bir olay olarak deniz salyası, başka bir deyişle müsilaj deniz yüzeyini kaplamış bulunmakta. Açık kahverengi olan müsilaj geçmiş yıllarda farklı renk özellikleri de göstermekteydi. Biz yaklaşık 1-1,5 ay önce deniz araçlarımızla bunu temizlemeye çalıştık. Ancak tam katılaşmadığı için deniz araçlarımız müsilajı tam toplayamadı. Şu anda biraz havanın ısınmasıyla ve müsilajın da kıyıya vurmasıyla ve daha katı hale gelmesiyle yeniden deneme çalışmaları yaptık ve şu anda sonuç almaktayız. Katı haldeki müsilaj deniz süpürgemizle ve amfibik aracımızla toplanmakta ve deniz yüzeyini temizlemekteyiz. Haziran ayında plaj sezonu açılmasıyla da inşallah vatandaşlarımıza temiz bir deniz ve temiz bir kıyıyı sunmuş olacağız.